Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atar mısın? Şimdiden teşekkür ediyorum. Pu.
Şöyle diyeyim um- umurumda olma seviyesini. Bayağı bir yoğun.
Vallahi bak ciddi söylüyorum. Bunlar
Uf, A K fark ederim.
aa iki bin yirmi beş.
Audi R S.
Aa, yani niye niye P iki yüz elli bak yoldaşta P iki yüz elli sol.
Altın. Ay koştu lan adam, hiç beklemiyordum. O da orada, o da orada. Barettası var. P iki yüz elli alsana ya. Neyse kurmuş.
Bomba kurayım, onun parası gelsin.
Bana gelmedi, sana geliyor.
Ha. Bilmiyorum. Neyse biraz oyunun sesini açayım ya.
Audi R S. İçeride var ha. Ya da yukarıda şurada.
Sağ. Güzel, güzel, çok güzel. Yusuf gelmeden güzel kazanalım bir tane round. Round diyorum maç. Ha benim kulak
Ne cazibesi canım.
cazibe benim eski şeyimin. Öldü.
Altta, altta. Adamın arkasından sıkıyorum, yok ben anlamadı. Öldü şimdi bak izle. Adam low baya.
Güzel, iyisin. Tamam, kulaklığımın sesi kısıkmış. Ha, dur. Oyun sesini kısalım o zaman.
Adamlar da sen keleş iki misin lan?
Çift keleş kardeşim, keleş iki değil. Bir normal keleş, bir süslü keleş, bir de çift keleş var.
Adam Negev almış ya. Negev var.
O öldü mü?
O maldaki zekaya baksana ama.
Evet, I, evet, I, I Q sıfır kanka adamlarda.
Oğlum alttan çıktım direkt tek attı bana ya. İki tane S attı lok direkt.
A W P bence oynama.
Sana mı soracağım ya?
Ya abi. Gerçekten yani hiç arkadaşça tavsiye veriyor sana.
Adam gizemle iki tane S attı. Biri alttan girdi bu arada. Biri alttan girdi bu arada.
Eminsin değil mi?
Evet. Yani kapının oradaydı, gördüm yani adamı. Sayda gir ya. Hop açmış lavuk. Sen beni öldüreni öldürmemişsin ama. Ben beni öldüreni öldürdün sandım. A K var solda, gidip onu alabilirsin.
Ama yakında pusuyor şu an. yüzde seksen ihtimalle round lose. otuz altı saniyem var. Dolaşırım lan ben. Bir saniye.
Oğlum adam zaten saydığın içinde net çatışacaksın yani. Gir git.
Tamam tamam. Dur şuradan dolaşıp gidiyorum.
Orada değilse bir şey bilmiyorum.
Sol üstüm değil mi? Ah lan.
Adam gizemle iki. Ya kanka kapıdan girdim. İki tane spam attı. Gene kafadan vurdu beni lavuk ya. Çıldıracağız ya.
Ya of, bu nuke çok şey ya. Çok yakın, dar biraz. Site'da da yani tam C T site. C T'nin tam böyle tam potansiyel tutabileceği bir site. Param var mı? İstersen A K. Neyse bir sonraki rounda kalsın para. Rasho. O bombayı her türlü tanırım ben. Dikkat et sağında. Şu kapıya dolaşacağım mı? Y-
Üst öldü.
Tamam. Atıyorum flash'ı.
Sol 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 yakın, mavide mavide mavide. Yaksana maviyi. Öyle.
Öldürdüm direkt onun yerine. Hop A K kırk yedi. Bu A K de güzel ya. Ama
You don't have money. You can't buy that.
frontside Misty die.
İkisi de benim skinim.
Ya. Bir Searing Rage, bir frontside oğlum.
Biri üst yakın.
Evet. Ananı satarım senin.
Adam sanki gene aynı yerde duruyor biliyor musun?
Biliyor musun ben de aynı şeyi hissettim.
Yok değilmiş.
Kanka bura bura.
Arkamız mı?
Bura.
Of tep A W P almış lavuk. Adam kaç eldir silah almıyor, gidip A W P almış mal ya.
Ve kaybetti roundu. Paran al.
Param var, al al. Skinli oyna al. Satsaydın keşke.
Yani satacağım oğlum. Aa girmiş. Kanka arkan arkan.
Allah kahretsin.
Ente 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 ente. altı dakikada sekiz round oynamışız bir de. Biri daha good, good off yazsa keşke. Ya siz hiç sportman oyuncular değilsiniz ya.
İş yapmayı çok sevdin ha.
Kanka şuraya bakıyorum. Alt kapı alt. Öldü. Oğlum bu on altı.
İçeride. İçeride. Bomba oturmuş olabilir onun götüne bu arada. Yani elli H P olabilir. Kapı. Kanka niye kapalıya geçmeden açıkta durdun?
Kanka sıfır vurmuşum.
kırk dokuz.
Sıfır vurmuşum.
elli H P dedim kanka ben sana. kırk dokuz çakmışım bir tane.
Ulan bir tane mermi vursaymışım ya. Utandım şimdi.
İzle site nasıl tutulur öyle.
Ulan ben rank atlarsam şey oluyorum. Master Guardian oluyorum. üç rank yani şey ol.
Su Guardian. Abi kapı maçtayım.
Bura yok.
Alt kapı.
Bura yok, haberin ola. Sağ alt kapı.
Evet. Biri mavide hatta gördüm. İkisi de site'da, ikisi de site'da, ikisi de site'da.
Şu an site'dalar mı?
Evet, ikisi de site'da. Biri bana bakıyor. Çaktım bir tane S.
Öldürdüm.
Mavide low helal.
Helal. A K. A K var.
Lavuk salak aim koydu tamam mı? Ama ama şey Deagle'la vuracağım diye Deagle'la koydu aim salak.
Ha.
Çık, çıktım prefire attım buna, öldü. Abi bu adamların hiç zekaları yok. Şöyle bir şey atacaksın şuraya zaten. Elimde neydi yakalandım. Öldü ama gene. O orada değildi bu arada. X M var. Neydin var?
Girdi. Oha.
Ya adam X M oynuyor şaka gibi ya.
Harbi. Koydu yani. Girdiğini de gördüm ya. Ben de exam oynayacağım. Kardeşim yatırımlık skinim var bak, görüyor musun? Kontrol koleksiyonu.
Bunda kaç? otuz sente mi ne almışım, bir dolar olmuş.
Pardon.
Oh! No problem.
Kanka touchpad'e dokundum ya. Bakmayı unutmuşum.
Güzel.
Adam gene gizem almış ya. Bende vardı ulan, satmıştım onu.
Al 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 sen oyna. Paran yok. Aa yandı.
Bir de bu tarafta sanki.
Aa hiç şeyim yoksa şurada o zaman. O da burada. Aa öldü. G G. Güzel. Yusuf'u bekleyecek miyiz yoksa bir round daha mı? Bir maç daha mı?
Ra level atladım. Eee.
Ne kasası çıktı?
İkidir aynı. Devrim ikidir aynı şey atıyor. Bir de P doksan M P, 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 P Buzon skin attım hani.
Aa.
P P Buzon.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.